10. sınıflar matematik ders kitabının çözümlerine devam ediyoruz. Geldik sayfa 110'daki alıştırmaların çözümlerine. Bu alıştırmaları daha geniş bir yerde rahat çözmek için şuraya aldık soruları. Şimdi ilk soruya bakalım. Birinci soruda R'den R'ye tanımlı fx eşittir 2x artı 7 kuralıyla verilen f fonksiyonun grafiğini çizip birebir olup olmadığını gösteriniz diyor. Şimdi grafik çizerken şu yaklaşımı sergiliyoruz arkadaşlar. Fx dediğimiz y oluyor. 2x eksi 7 kuralımız. Şunu yapıyoruz önce. X'e 0 veriyoruz. X'e 0 verirsek y'yi bulacaksınız. Şimdi 0 yazdık şurada x yerine. Y eksi 7 çıktı. Sonra y'ye 0 veriyoruz. Y'ye 0 verip fonksiyonu 2x eksi 7'yi 0'a eşitlememiz gerekiyor demek ki. Buradan da x değerini bulduk. 7 bölü 2 çıkacak. Bu bulduğumuz sayılar fonksiyonun eksenleri kestiği noktalar. Kestiği noktalar. Şimdi grafiği oluşturalım. Koordinat eksenlerini çizelim. Şu x eksenimiz. Bu da y eksenimiz olsun. Şimdi x'i 7 bölü 2'de y'yi de eksi 7'de kesiyor. Yani şu şekilde olması lazım. Evet. Y eşittir fx fonksiyonumuzun grafiği. Şu noktaya 7 bölü 2. Şu noktaya da y eksenini eksi 7'de kestiği için eksi 7 yazdık. Orijinde arkadaşlar kesişim yeri eksenleri. Bu şekilde biz grafiğini oluşturduk. Grafiği tamam. Şimdi neyi istiyordu bir de? Birebir olup olmadığını gösteriniz. Bir fonksiyonun birebir olup olmadığını göstermek için birebirlik testimiz var. O da şu. Fonksiyon grafiğine yatay çizgiler çiziyoruz. Bu yatay çizgiler fonksiyonu eğer bir noktada kesiyorsa birebir. O zaman bu fonksiyonu bir noktada kesiyor. Bu fonksiyonumuz 1'e 1'dir. Eğer iki veya daha fazla noktada kesiyorsa fonksiyon birebir değildir. Tamam, şimdi ikinci soruya bakalım. İkinci soruda burada fonksiyonumuz pozitif reel sayılardan reel sayılara tanımlıymış. Fonksiyon kuralı 5x eksi 3 olmak üzere f fonksiyonun grafiğini çizip örten olduğunu olup olmadığını gösteriniz diyor. Yine aynı mantık. Az önce yaptıklarımızı yapıyoruz. Y eşittir 5x eksi 3. Şimdi burada diyor ki fonksiyona negatif sayılar veremezsiniz. Şurada pozitif sayılar verebilirsiniz diyor. Biz 0'ı verelim. Ama 0'da açık aralık diyeceğiz. X yerine 0 yazınca y eşittir eksi 3 çıkacak. Bir de y'ye 0 verelim. Yani 5x eksi 3 eşittir 0. Buradan da x eşittir 3 bölü 5 bulduk. Şimdi eksenleri kestiği noktaları belirledik. Az önce yaptığımız gibi. Şimdi fonksiyon grafiğini oluşturuyorum.
Şu y ekseni olsun. X ekseni. Y eksenini eksi 3'te kesiyor. Ya o zaman eksi 3'ü biz burada alamıyoruz ama dikkat edin. Çünkü tanım kümemizde pozitif reel sayıları başlıyor. Onun için eksi 3'ü şöyle bir boşluk katıyoruz. Buradan şu şekilde sonsuza kadar gidecek. Burası eksi 3, şurası da 3 bölü 5'ti. Y eşittir fx fonksiyonumuzun grafiği bu. Burası da orijin. Şimdi 0 verince eksi 3 bölü eksi 3 ile başladık. Bu şekilde sonsuza kadar gidiyoruz. Bu fonksiyona x yerine negatif sayıları yazamıyoruz. Yazamadığımız için şuradaki aşağıdaki değerleri bulamıyoruz. Yani biz bu fonksiyonda hangi sayıların karşılığını bulamıyoruz? Negatif reel sayıların bir karşılığını bulamıyoruz. Yani eksi 3'ten küçük olanların karşılığını bulamıyoruz. Onun için fonksiyon örten değil. Örten fonksiyon değil. Fx neden diye sorarsanız fx'in değerleri eksi 3'ten küçük olamıyor. Halbuki bütün reel sayıların bir karşılığı olmalıydı. Şimdi üçüncü sorudayız. Üçüncü soruya şöyle bir bakalım. Fonksiyonumuzu vermiş. Kuralımız fx eşittir 4x artı 5 olmak üzere. F fonksiyonu birebir olup olmadığını cebirsel olarak gösterin. Şimdi birebirliği cebirsel olarak şöyle gösteriyoruz. Diyoruz ki x1 virgül x2 birer reel sayı olmak üzere. Şimdi reel sayılardan aldık tanım kümesinden iki tane sayımızı. Burada diyoruz ki x1 eşittir x2 için fx1 eşittir fx2 ise fonksiyon birebir. Bakalım fx1'i bulalım. Fx1 fonksiyon kuralında x yerine x1 yazıyoruz. 4x1 artı 5 eşittir fx2 4x2 artı 5. Her iki taraftan 5'ler gitti. Buradan 4x1 eşittir 4x2 çıktı. 4'ler de gitti. Sonuçta x1 eşittir x2 çıktı. Demek ki bu fonksiyonlar birbirine eşit. Netice olarak, sonuç olarak Fonksiyon birebir diyoruz. Şimdi dördüncü soru. Fonksiyonun kuralını bakalım. Yine reel sayılardan reel sayılara tanımlı. Fx eşittir 3x küp eksi 1 olmak üzere f fonksiyonun birebir olup olmadığını cebirsel olarak gösteriniz. Yine aynı az önce yaptıklarımızı yapalım. Her x1, x2 eleman R için burada eşit de seçebiliyoruz, eşit değil de seçebiliyoruz. Eğer eşit değil seçerseniz fonksiyonun görüntülerinin de eşit olmaması gerekiyor. O zaman şöyle yapalım burada. X1 farklıdır x2 için. Fx1 farklıdır fx2 ise birebir fonksiyondur. Eşit olmadığını da gösterebiliriz. Yani az önceki gibi eşit olarak da gösterebilirdik. Şimdi fonksiyonun kuralında x yerine x1 yazalım şu kuralda. Bu da 3x1 küpü eksi 1 eşit değildir 3x2'nin küpü eksi 1. Eksi 1'ler karşılıklı birbirini yok etti. Buradan 3x1 küpü farklıdır 3x2'nin küpü. 3'ler de birbirini yok etti. Buradan x1'in küpü farklıdır x2'nin küpü. Şimdi kuvvetler eşit ve tek olduğu için kuvvetleri sadeleştirebiliriz. Ama çift olursa maalesef böyle bir şey yapamıyoruz. Bir fonksiyon bir değer öbürünün negatifine de eşit olabiliyor. Buradan x1 farklıdır x2 çıktı. Yani yukarıdaki kabullenme ile aşağıdakini eşit olarak bulduk. Dolayısıyla sonuç olarak ne diyoruz? Birebir fonksiyondur. Şimdi 5. sorudayız. 5. soruya bakalım. Aşağıda tanım ve değer kümeleri ile grafikleri verilen fonksiyonların birebir ve örten olup olmadıklarını inceleyiniz. Şimdi A şıkkına bakalım. A şıkkında fonksiyonumuz reel sayılardan reel sayılara tanımlı. Birebirliği anlamak çok basit. Hemen yatay çizgiler çiziyorsunuz. Bakıyoruz 3 noktada kesti. Hemen diyoruz ki bu fonksiyon birebir fonksiyon değil. Birebir değil. Peki örten mi değil mi? Ona bakalım. Şimdi bütün reel sayıları verdiğimizde bütün reel sayılar ortaya çıkıyor mu çıkmıyor mu? Şimdi x ekseninde bütün reel sayıları verdiğimizde y ekseninde bütün reel sayılar çıkıyor mu? Çıkıyor. Çünkü aşağıda eksi sonsuza kadar, yukarıda artı sonsuza kadar gittiği için bütün reel sayıların bir karşılığı var. Onun için bu fonksiyon örten fonksiyondur.
örtendir diyebilirsiniz. Şimdi B şıkkına bakalım aynı şekilde. Yine reel sayılardan reel sayılara tanımlı. Yatay doğrulama testini yaptık birebirlik için. İki noktada kesti. Birebir değil diyoruz. Örten midir? Şimdi yukarıya doğru sonsuza kadar gidiyor. Pozitif reel sayıların bir karşılığı var. Ama aşağı doğru gidemiyoruz. Şurada kesmiş. Onun için örten değil. Hem örten değil hem birebir değil diyoruz B şıkkına. C şıkkına bakalım. Yine aynı mantıkla birebir değil. İki noktada kesmiş. Yukarıdaki reel sayıların bir karşılığı yok. Yani grafik o tarafa doğru gidemiyor. Onun için örten değil. Geldik Ç şıkkına. Ç şıkkında bakalım fonksiyon birebir ve örten mi? Burada ise bakın yatay çizgiler çiziyoruz. İlk anda şöyle düşünebilirsiniz. Bu fonksiyon bir noktada kesiyor. Halbuki tam şu çizginin üzerinden geçerseniz sonsuz tane noktada kesiyorsunuz. Yani birçok noktada kestiğimiz için birebir değil. Örten mi? Örten değil çünkü grafiğin şuradaki şu aralıktaki karşılıklarını bulamıyorsunuz. Yani grafiğin buradaki değerlerini bilemediğimiz için örten değil. Şimdi 6. soruyu da çözelim. 6. soruda A kümesini vermiş. A kümemiz ve B kümemizi vermiş. Fonksiyon A'dan B'ye tanımlıymış. Fx'in kuralı x küp olmak üzere f fonksiyonunun birebir ve örten olup olmadığını bulunuz. Şöyle yapıyorsunuz. Bu sayıların karşılıklarını tek tek bulalım. Yani x yerine eksi 2 yazdık. Eksi 2'nin küpü eksi 8. Eksi 1 yazalım. Eksi 1'in küpü eksi 1, 0 yazalım. 0'ın küpü 0. 1 yazalım. 1'in küpü 1. 2 yazalım. 2'nin küpü 8. Şimdi bakıyoruz. Bu kümedeki elemanlar yani görüntülerimiz, FA görüntü kümemiz B kümesini verdi. Aynısı çıktı gördüğünüz gibi. Aynısı çıktığı için bu fonksiyon B kümesinin bütün elemanlarının karşılığı ortaya çıktı. Dolayısıyla örtendir diyoruz. Sonra birebirlik için neye bakıyoruz? Her elemanın görüntüsü farklı bir sayıya gitmiş mi? Bakıyoruz. Evet, hepsi farklı farklı. Dolayısıyla birebirdir. Fonksiyon 1'e 1'dir. Evet, şimdi 7. soru. 7. soruya bakalım. F fonksiyonumuzu vermiş. Kuralı 3x artı 8 olmak üzere f fonksiyonun 1'e 1 ve örten olup olmadığını bulunuz. Şimdi 1'e 1 ve örtenliği birkaç şekilde bulabiliyoruz. Birincisi grafik yöntemi. İkincisi de cebirsel olarak ispatlamak. Grafik çizip çok rahat bulabiliriz burada. Ama biz cebirsel olarak karşılığını bulalım. Acaba 1'e 1 mi değil mi? Az önce yapmıştık birkaç soruda. Şöyle yapıyoruz. 1'e 1'lik için her x1 x2 eleman R için ve x1 eşittir x2 için, şuradaki içini silelim. Cümle bozuk oldu. O zaman x1 fx1 eşittir fx2 ise 1'e 1'dir. Bakalım fonksiyonda x yerine x1 yazalım. 3x1 artı 8 eşittir 3x2 artı 8. 8'ler gitti. 3x1 eşittir 3x2. 3'ler de gitti. X1 eşittir x2. Sonuçta şu kabullenmeyi yaptık ve bunu bulduk. Dolayısıyla 1'e 1 fonksiyon. Şimdi örtenlik için ne yapacaksınız? Şöyle yapıyoruz. Herhangi bir x reel sayısı için, her x eleman r için x eleman r'dir. 3x de eleman r'dir, değil mi? Peki 3x artı 8 de eleman r midir? Yani kuralı oluşturuyorsunuz. Şu kuralı. Bu kuralı oluşturunca zaten birebir olup olmadığını oradan, pardon, örten olup olmadığını anlıyorsunuz. X eleman r dedik, tamam. Bir reel sayı zaten kabul ettik. Bunun 3 katı da bir reel sayıdır. 3 katının 8 fazlası da bir reel sayıdır. Dolayısıyla bu fonksiyonumuz örten fonksiyondur. Şimdi geldik son soruya. Fonksiyonumuzun kuralı şu. Fx eşittir 2x kare. Yine reel sayılardan reel sayılara tanımlı olmak üzere f fonksiyonun grafiğini çizerek örten olup olmadığını test ediniz. Şimdi bu fonksiyonların grafiğini öğrendiniz mi bilmiyorum. Bunlar parabol fonksiyonları, doğrusal fonksiyonlar değil. Bunların grafiğini şu şekilde çiziyor. Diyelim ki x'e 0 verirsek y de 0 olur. Yani fonksiyon 0'a gider. X'e 1 verirsek fonksiyon x yerine 1 yaz. 2 çarpı 1'in karesi 2. X yerine eksi 1 de yazabilirsiniz. Eksi 1 yazınca 2 çarpı eksi 1'in karesi 1, 2 ile çarpı 2. Dolayısıyla gençler negatif sayıların karşılığı her zaman pozitif oluyor bu fonksiyonlarda. Yani şunu demek istiyorum. Fonksiyonun görüntüsü hiçbir zaman negatif olmuyor. Örten olur mu sizce o zaman? Olmaz.
Çünkü bütün reel sayıların bir karşılığı olması gerekiyordu. Bu fonksiyonlar parabol fonksiyonları, grafiği de şu şekildedir. Orijinden geçiyor. 0 için 0'dan gidiyor. 1 için 1'e gidiyor. Eksi 1 için de 1'e gidiyor. Dur, onu yanlış yere çizdik. Şöyle yapacağız. Eksi 1 de 1'e gidiyor. Yani şu aşağıdaki sayıların arkadaşlar görüntü kümesinde karşılığı yok. Dolayısıyla örten değil diyoruz. Evet, çözümleri bu şekilde bitirdik. Diğer sayfaların çözümlerinde görüşmek üzere. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, aboneliklerinizi bekliyoruz. Hoşça kalın.